Londra'da ev satın almak, satmak veya kiralamak son derece zahmetli bir iş. Peki bu konuda işinizi kolaylaştırabilmek için ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki de uzmanımız İmam Göztaş'a güvenmeniz gerekiyor.
İngiltere'nin emlak sektöründe en merak edilen sorularının cevaplarını Ajans Britanya arıyor, soruyor, buluyor ve cevaplıyor. Uzmanımız İmam Göztaş bu hafta ev sahibi ve kiracıların herhangi bir sorun yaşadığında ne yapmalı mikrofonlarımıza cevaplıyor.
Evet değerli Ajans Britanya izleyicileri, şu an yanımda uzmanımız İmam Göztaş bulunuyor. Öncelikle nasılsınız efendim?
Ee, çok iyiyim, hoş geldiniz bu arada. Bugün e, Edmonton şubemizdeyiz. Ee, burası bizim ikinci göz ağrımız dedim şubemizden bir tanesi. Öncelikle buraya hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. İzleyicilerimize hatırlatalım nerelerde şubeleriniz var.
Tabii öncelikle Stoke Newington şubemiz, yirmi iki Church Street'te olan şubemiz, e, Tottenham High Road'daki şubemiz, Edmonton'da hem Silver Street'te hem Halsted Road'da olan iki şubemiz var. Bir de aynı zamanda Enfield şubemiz var. Ee, tabii şubelerimizi gün geçtikçe çoğaltmaya çalışıyoruz ve a- aynı anda e, her zaman olan sloganımız işte Türkçe konuşan toplumun bir adım uzak bir adım yakında olmaya çalışıyoruz. Onun için de şubelerimizi, e, yeni şubelerimizi ilerleyen günlerde seyircilerimize paylaşacağız.
İmam Bey, bugünkü konumuz sorunlu kiracı. Sorunlu kiracı deyince akla neler geliyor?
Tabii aslında soruncu kiracıların e, en büyük sebeplerinden bir tanesi de sorunlu ev sahibinden başlıyor aslında. Şimdi sorunlu kiracı e, aslında e, özellikle bu sektörün kaçınılmazlarından, yani en büyük risklerinden bir tanesi. Bu da ortalama yüzde yirmi beşini kapsıyor. Yani kiralanan evlerin yüzde yirmi beşini kapsıyor. Şimdi sorunlu kiracılara şöyle bakmak gerekiyor. Karşıdaki kiracı sorunluysa siz onu bir şekilde düzgün bir hale getirip o şekilde evinizi geri almaya çalışmanız gerekiyor. Tabii burada bir legal prosedür var. O legal prosedürü çok iyi takip etmek gerekiyor ve düzgün yapmak gerekiyor. Bu da o zaman ne oluyor? İşin en başına geliyor. Yani kiracı sorumlu değilkenki duruma geliyor. Bu da nasıl kaynaklanıyor? Şöyle düşünelim ki bir kiracıda yapılan, ilk başta yapılan o anlaşma, sözleşme, kont-, e, kontrat dediğimiz, e, evraklar Türkiye'deki gibi işlemiyor. Burada çok daha farklı işliyor. Şimdi kontrat yaparken önce dikkat etmemiz gereken şeyler var. İşte ev sahibinin adı, adresinin kesinlikle kontratta olması gerekiyor. Kiracının adını, soyadının, adresinin kesinlikle kontratta olması gerekiyor. Eğer ki bir depozito almışsa o depozitonun kesinlikle devlet dairesine, devlet, devlete bağlı olan D P S, T D S dediğimiz yerlere kaydı olması gerekiyor bir ay içinde. Yani parayı aldıktan bir ay sonrası içinde o kayda geçirmeniz gerekiyor. Bunlar şartlardan bir tanesi. Şimdi bunlar sorumlu kiracıyı, eğer ki bir sorun, bu kiracı ileride sorumlu hale geldiği takdirde çok rahat evi hukuki anlamda, yani mahkemeye giderek geri ev alması, almamızı sağlıyoruz. Şimdi ne diyelim mesela, şöyle diyelim ki bir kiracınız var diyelim, kirasını ödemiyor sekiz haftadır.
Burada yapmamız gereken, yani verilmesi gereken notislerden bir tane Section sekiz dediğimiz, yani bu kira borcu var anlamında e, verilen bir notice. Bu prosedür nasıl oluyor? Mahkemeye başvuru, ilk önce notice serve yapıyorsunuz. İki hafta beklemek zorundasınız. Sonra mahkemeye başvuru yapıyorsunuz. Mahkemede dava görülüyor. Nasıl bir boşama davası görülür gibi o şekilde bir dava görülüyor. Ve o davadan sonra da, da bere, şey, e, mahkeme evin sizi geri alma talebinizi e, veriyor, ka- kabul ediyor ve size diyor ki evi geri alabilirsiniz diyor. O gün de kiracı evden çıkmadığı takdirde bailiff dediğimiz, yani son aşama dediğimiz bailiff, yani icra ile onların çıkartmasını sağlıyorsunuz. Şimdi bu Section sekiz dediğimiz bölüm bu. Tabi burada bu kiracı eğer ki kirası ödemiyorsa, ama yine en başa dönüyoruz Yasemin Hanım. Eğer ki kontrat yapılırken ilk başta bu bahsettiğimiz o prosedürler yerine getirmediyse mahkeme sizi eve geri alma hakkını sağlamıyor. Mahkeme siz kaybetmiş oluyorsunuz. Ne oluyor? Burada kiracı iki aydır kira ödemiyordu. Mahkemenin günü gelmesi falan filan şu bu üç ayda o sürdü, beş ay oldu. Eğer ki o günde çıkartamazsanız kiracı bir sene evde bedavadan oturmak zorunda kalıyor. Ve siz de hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsunuz. Şimdi Section yirmi bir dediğimiz bir olay var. O da şöyle yine. Tabii yine burada da ilk başta da dediğim gibi o ilk prosedür evrakları, işte ev sahibinin adı, işte alınan depozitinin kayda geçmesi vesaire, evin adresi, her şeyin çok düzgün olması gerekiyor. Ve bir notice veriliyor o, o süreçten sonra. Ev sahibi diyor ki benim diyor seninle diyor sözleşmem bitti. Ben diyor evimi geri talep ediyorum senden diyor. Kiracıdan, kiracıya notice veriyor. Bu kiracının e, bu notisi verirken bu iki aylık bir notice olması gerekiyor. Bu çok daha farklı bir şey. Burada ne oluyor? İşte kiracıya ev bulma şansı veriliyor. İşte eve bakması şansı bulunuyor. Yeni bir ev bulup taşıma şansı veriliyor. Eğer ki kiracı bu iki ay süreci içerisinde evi bulamazsa siz o zaman mahkeme başvurusuna e, bulunabiliyorsunuz. Mahkeme başvurusunda bulunuyorsunuz. Orada birçoğu zaman mahkeme görülmeden de işlemler bitebiliyor. Ama çoğu zaman mahkeme görülmek zorunda kalabiliyor. Aynı dediğim gibi yani burada eğer ki yine ilk başta depozitoyu kayda geçirmemişsek veya da ilk prosedürleri doğru yerine getirmemişsek burada yine kiracı e, çıkmama hakkına da sahip olabiliyor.
Son derece zorlu bir işleme benziyor. Peki bu hukuki süreçte siz nasıl yardımcı olabiliyorsunuz müşterilerinize? Yani bir avukat bulma konusunda da yardımcı olabiliyor musunuz?
Şimdi bu tür hukuki işlemleri biz kendi zaten Filey Properties'in kendi içerisinde olan hukuki danışmanlarımız yapıyor bunları. Ee, biz bunu dışarıda bir avukata falan vermiyoruz. Şimdi bizim zaten tek işimiz Section sekiz ve Section yirmi bir. Şöyle düşünün ki iki spesiyalite olduğumuz şey var bizim ve bunların üzerinde kendimizi uzmanlaştırmışız. Onun için de bize bir ev sahibi geldiği zaman da kiracımı çıkartmak istiyorum veya da böyle bir problem var. Mesela evimi satmak istiyorum ama kiracı çıkmıyor. Böyle bir şey olduğu zaman ne yapıyoruz? Biz kendi hukuki sistemimizi, e, hizmetimizi öne, ön plana çıkartıp bunun işlem bir şekilde yapmasını sağlıyoruz. Şimdi avukatlar tabii avukat olması farklı bir olay ama e, şimdi biz sadece iki olayda spesifik olmuş bir firmayız. Onun için de e, bu anlamda çok daha uzmanlık alanımıza girdiği için bu, şu, bu alanda çok daha uzmanız. Şimdi şöyle söyleyelim, biz Filey Properties olarak zaten eğer ki bir ev sahibi dışarıdaki kira evini bize getirecekse bizim bu hukuki işlemimizden tamamen ücretsiz yararlanabiliyor. Yani biz bundan bir ücret talep etmiyoruz ev sahibinden.
İmam Bey, aramıza yeni katılan izleyicilerimiz varsa ve geçen haftaki programımızı kaçıranlar varsa Filey Properties olarak hangi hizmetleri burada sunuyorsunuz? Bir hatırlatalım.
Tabii. Şimdi Filey Properties olarak bizim e, yaklaşık bir on iki senelik bir geçmişimiz var zaten. E, biz bu sektöre aslında ilk başladığımız zaman Yasemin Hanım böyle e, çok da hani işimiz bazında ol-, olsun diye düşünmemişti. Biz kendi evlerimizi idare edebileceğimiz bir firma kurmuştuk. Ama demek ki hani karlı için düşünmediğimiz için büyüme e, onunla beraberinde geliyor aslında. E, onunla beraber büyümeye başladık. İşte beş şubemiz var. E, tabii bizim ana temel servislerden bir tanesi de aslında bunu ilk Türk piyasasına sunanlardan bir firma olan, o firma olan e, biz garanti kira hizmetimiz. Yani bizim çok ön plana çıktığımız garanti kira hizmetimiz var. Şimdi bu garanti kira hizmetimiz detaylı. Bunu önümüzdeki hafta anlatırız. Aynı zamanda management dediğimiz servisimiz var. Let On dediğimiz servisimiz var. Ama şu anda çok yoğun üzerine bastığımız e, ev satış anlamında e, ve projeler anlamında, yani blok e, anlamında aldığımız, verdiğimiz hizmetler var. Tabi bundan yararlanmak isteyen e, eğer ki seyircilerimiz olursa bize telefon numaralarımızdan ulaşabilirler. E, ve bize onlara gereken bilgiyi ve e, desteği de vermeye hazırız.
İngiltere yasalarına göre kiracı ve ev sahibi taraflarının hangi haklara sahip olduğunu ve herhangi bir sorun yaşandığında nasıl bir yol izlenmeli detaylarını aktaran İmam Bey, Londra'nın farklı bölgelerindeki birçok şubesiyle danışmanlık hizmetlerine devam ettiklerini aktarıyor.